Yeni bir videodan hepinize merhaba. Bugün Claw's'ın yeni ürünlerinden biri olan Nova Air V1 model kablosuz faresinin kutu açılış ve detaylı incelemesini yapacağız. 3 modlu bu fareyi hem 2.4 GHz hem de Bluetooth 5.1 bağlantısı üzerinden ve dilerseniz kablolu olarak da kullanabiliyorsunuz. Şimdi kutu açılışı ile incelememize başlayalım. Claw's'ın Nova Air V1 model kablosuz bu faresi tüm kullanım koşullarına uyum sağlaması için geliştirilmiş bir fare. Bununla isterseniz oyun oynayın, ister günlük işlerinizi yapın. Her işin altından kolaylıkla kalkabilir. Ürünün kablosuz özelliğini aktif hale getirip kullanabilmek için ürünle birlikte gelen bu alıcıyı kullanacağınız bilgisayara takıyorsunuz. Claw's Nova Air V1 model bu kablosuz farenin 3 farklı modu bulunuyor. Biri 2.4 GHz wireless bağlantısı, diğeri Bluetooth 5.1 bağlantısı ve son olarak tip C kablo bağlantısı ile fareyi dilerseniz kablolu olarak da kullanabiliyorsunuz. Ürünün şüphesiz en iyi özelliği wireless bağlantısı. Özellikle oyunlarda düşük gecikme tercih edenlerin 2.4 wireless bağlantısını seçmelerini tavsiye ederim. Diğer bir özellik ise Bluetooth 5.1 bağlantı desteği. Bluetooth özelliği sayesinde yine fareyi kablosuz olarak da kullanabiliyorsunuz. Kablolu kullanmayı ise anlatmamıza gerek yok sanırım çünkü normal bir fare gibi oluyor. Fakat kabloyu takıp kullanırken aynı zamanda da fareyi de şarj edebiliyorsunuz. İki şekilde de kullanabilmek mümkün. Yani farenin bataryasının dolmasını beklemenize gerek yok. Ürünün kablosu ise daha önce de incelemesini yaptığım Claw's model farelerde de olduğu gibi refleks, örgülü ve ABS doku tekniği kullanarak üretilmiş. 1,5 metre uzunluğunda bir ucu tip A, bir ucu tip C olan kalın bir kablosu var. Bu kablo ile farenin 650 mAh kapasitesinde olan bataryasını dolduruyoruz. Dolum esnasında fare bu şekilde yanıp sönüyor. Şarjı bittiğinde kapanıyor ama bataryanın azaldığını yeşil renkte bir ışık yakarak bize bildiriyor.
Tam dolumda fare 7-8 günü rahatlıkla çıkarabiliyor. Sürekli oyun oynayanlarda bu süre daha kısa olabilir. Tabi bu kullanıma bağlı. Fare bilgisayar açıkken 1 dakika kadar kullanılmadığında kendini kapatıyor. Yani uyku moduna giriyor. Bilgisayar kapalıyken fakat fare açıkken de kendini uyku moduna alıyor. Uyandırmak istediğinizde ışıkları yanıyor ama hemen uyku moduna giriyor. Üründe PixArt'ın 3325 sensörü kullanılmış. Bu sensör orta segmentte gayet başarılıdır. PixArt markası için bu işin Apple'ı da diyebilirim. Ürünün switchleri de gayet kaliteli. Tüm tuşlarda Huano switch kullanılmış ve 20 milyon tıklanma ömrüne sahip. Ayrıca Nova Air'in 10.000 DPI hassasiyet değeri ve 1000 Hz'de polling rate oranı bulunuyor. Fiyatını düşünecek olursak Claw's yine tam bir fiyat performans ürünü ortaya çıkarmış. Başka markaların ürettiği kablolu fare fiyatına kablosuz bir fare alıyorsunuz. Bugün itibariyle fiyatı 649 TL. Aynı modelin siyah olan versiyonu da var ama o biraz daha pahalı. Tabi bu zevk meselesi. Tercih sizin. Bence beyaz renk daha zarif görünüyor. Ayrıca fare denge ağırlıklı bir tasarıma sahip. Ağırlık ekleme ya da çıkarma gibi bir özelliği yok. Ve sağ el kullanımı için yapılmış. Büyük eli olanlar bile rahatlıkla kullanabilir. Gelelim üründe kullanılan tuşlara. Fare üzerinde fiziki olarak 8 adet tuş bulunuyor. Bunlar klasik sağ ve sol seçme tuşları, üstte sayfaları aşağı yukarı kaydıran tekerlek, onun hemen üstünde bulunan 2 adet tuş ise DPI artırma ve düşürme tuşları. Sağ tarafta bulunan tuşlar ise ilk sırada oyuncuların sıklıkla tercih ettiği Fire Key tuşu, diğerleri ileri ve geri seçme tuşları olmak üzere toplam 8 adet programlanabilir tuş bulunuyor. Bu programlamayı ise firma tarafından geliştirilen Claw's Gaming Suite yazılımı aracılığıyla yapıyoruz. Açıklamalar bölümüne de bırakacağım linkten claws.com adresine girerek ürün için yapılmış olan yazılımı indirebilirsiniz. Bu siteye girince üstte destek ve dokümanlar bölümü var. Buraya aradığınız ürünü yazıp aratın ve ürününüzü seçin. Daha sonra açılan bu ekranda yazılımı bilgisayarınıza indirip kurabilirsiniz. Küçük bir yazılım, indirmesi de yüklemesi de çok kısa sürüyor.
Daha önceki videolarımda bu yazılımdan bahsetmiştim. Ama firma programı tamamen yenilemiş. Eskisine pek benzemiyor. Bu daha güzel olmuş diyebilirim. Böylesine hesaplı bir ürüne bile yazılım desteği sağlayan Claw's firmasını tebrik ediyorum. Fakat şunu da eleştirmeden geçemeyeceğim. Programda Türkçe dil desteği yok. Yazılım tamamen İngilizce olmuş. Yerli bir firmaya yakıştıramadım bunu. Ürüne lafım yok. Tam bir fiyat performans ürünü ama yazılım olmadı Claw's. Bunu bir gözden geçin. Neyse, konumuza dönelim. Programı yükleyip çalıştırdıktan sonra yazılım üzerinden farenin pil seviyesini, anlık olarak DPI hassasiyet değerlerini, makro tuş atamalarını ve tabii ki farenin tüm aydınlatmasını da yine bu yazılımla yapıyoruz. Claw's Gaming Suite yazılımı ile kendinize ait bir profil oluşturarak Nova Air farenizi tamamen özelleştirebilir, istediğiniz makro tuş düzenini yaratabilir, bunun yanı sıra birçok RGB kısa yol fonksiyonunu da yazılım aracılığıyla değiştirebiliyorsunuz. Fare hakkında ise şunları söyleyebilirim. Ürünün ağırlık dengesi bence birçok ünlü marka ile yarışabilir düzeyde. Elde tutuş hissiyatı ve ergonomik bakımdan da gayet iyi duruyor. Algılamasında vesaire herhangi bir sorun yaşamadım. Ama fare uzun süre kullanıldığında 2.4 bağlantısı ile bazen sinyaller karışabiliyor gibi. Tabi bu benim çevremdeki bağlantılardan ve cihazlardan da kaynaklanıyor olabilir. Ama fareyi açıp kapattığımız zaman düzeliyor. Diğer bir güzelliği de fare uzun zaman kullanılmadığında hemen kendini kapatabiliyor. Bu da size tasarruf imkanı sağlıyor. Ucuz diye kalitesiz olacağını düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Claw's Nova Air V1 kablosuz oyuncu faresi tam bir fiyat performans ürünü. Evet, bugünlük de bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bilgisayar konusunda desteğe ve yardıma ihtiyacınız olduğunda sosyal medya kanallarımızdan her zaman iletişime geçebilir, web sitemizden soru cevap bölümü ile soru yöneltip forum bölümümüzde yeni tartışmalara katılabilirsiniz. Başka bir videoda tekrar görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.